Markovaç'tan hepinize günaydın. Şu an Stari Hrast tesislerindeyim. Stari, yaşlı, eski demek Sırpça'da. Hrast, meşe demek. Yani yaşlı meşe tesisleri. Yorgun geçen bir günün ardından buraya geldim. Oturdum, dinlendim, çayımı içtim. Fakat bu esnada bu arkamda gördüğünüz yaşlı meşe ağacının hikayesini dinledim. Tam yedi yüz elli yıllık bir ağaç. Kanuni Sultan Süleyman bir sefer dönüşünde çok yorulmuştur ve bu ağacın gölgesinde dinlenmiştir. Rivayet bu. Evet, bunu duyunca tabii ki etkilenmemek mümkün değil. Ee, yedi yüz elli yıllık bir meşe ağacından bahsediyoruz. Ve anlatanlar bunun bir günde durup dururken küçük bir rüzgar neticesinde yıkıldığını söylüyorlar. Görmek, bilmek böyle bir ağacın e, ağaç olmaktan çıkıp arkada gördüğünüz gibi bir kalas yığını, bir kütük yığını olarak arkada durması üzücü. Fakat bundan daha da enteresan olanı, bildiğiniz gibi bu meşe ağacı gibi güçlü, bu meşe ağacı gibi gür bir e, devletti Osmanlı Devleti. Ve bu gücün, bu e, büyüklüğün hiç bitmeyeceği düşüncesi vardı. Fakat o güçlü, o yıkılmaz sandığımız Osmanlı Devleti yıkıldı. Tıpkı arkadaki bu meşe ağacı gibi. Neden söylüyorum? Şunun için söylüyorum. Bir olmanın, güçlü olmanın, bir arada durmanın önemini fark etmeliyiz. Biz büyük bir Türk milletiyiz. Biz büyük bir milletiz. Fakat bir olup diri olmalıyız. Olmazsa, yani olmamakta ısrar edersek, bize bir şey olmaz deyip devam edersek, işte bu meşe ağacı gibi bir gün yok olup gidebiliriz. Görüşmek üzere. İyi günler.